Merhaba arkadaşlar, yeni videoma hoş geldiniz. Clash of Clans'ın yeni bölümüyle beraberiz. Bu bölümümüzde arkadaşlar Clash of Clans güncellemesi ilk bakış atacağız. Daha az önce güncelledim oyunu. Yeni geldi güncelleme ve güncelleme ilk bakış atacağız arkadaşlar. Bu arada Clash of Clans'a çok büyük bir güncelleme gelmiş. Girince şimdi kontrol edebilirsiniz ve daha fazla Clash of Clans videosu için videoyu beğenmeyi arkadaşlar ve yorum olarak yazmayı unutmayın. Çünkü benim yüz altmış seviye gireyim göstereyim, bir Clash of Clans sistemi var. Clash of Clans çok fazla izlenmedi, istenmediği için ben Clash of Clans videoları çekmiyordum. Eğer dediğim gibi arkadaşlar Clash of Clans videolarının devamını istiyorsanız videoyu beğenmeyi unutmayın ve yorumlarınızı da bekliyorum. Clash of Clans'ın gelmesi demek Clash Royale'in gelmemesi demek de değil arkadaşlar. Bunu da söyleyeyim yani, zaten günlük Clash Royale videolarımız gelecek. Haftada üç dört tane de Clash of Clans atabilirim ekstra olaraktan. Ve oyun başlangıç ekranı bayağı bir değişmiş ve çok kaliteli olmuş. Gerçekten çok güzel olmuş. Ben bu oyunu üç buçuk sene oynadım arkadaşlar. Çok emek verdim. yüz altmış seviyeye kadar getirdim hesabımı. Kendi el emeğimi tek başıma kastım. Daha sonra Clash Royale çıktı. Clash Royale daha fazla cezbetti bizi. Fakat Supercell buna daha iyi bir çözüm getireceğini söyledi. Bakalım, zaten köyüme saldırmışlardır. Şimdi her yeri bam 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 gömmüşlerdir. Eksi on diyor. Köyünü güvende tut diyor. Şuna bir tıklayalım. Ücretsiz onar diyor. Gemi seni bir yerlere götürür diyor. Bakalım gemi bizi nereye götürecek? Şunları toplayalım. Ganimetlere... Aa, şef gemimiz sayfamız yola çıkmaya hazır. İlginç. Çok hoşuma gitti bu iş. Aha, mürettebatlar geliyor. Atlayın kızlar, gidelim. Geri dönüş yolunu da biliyoruz diyor. Yürü bakalım kardeş. Oğlum çok güzel lan. <laughs> Bu arada bakın. Aa! Arkadaşlar yemin ederim ilk defa bakıyorum. Arkadaşlar yeni bir köy. Aa, abi bu nasıl bir yer lan? Yıldız laboratuvarı. Burada galiba şey de vardı. Madenci. Ziyaretçiler hoş geldiniz. Hop, sen de nereden çıktın? Burası benim evim ama güzel temizlenmişsin. Gelin size etrafı gezdireyim. Ben usta inşaatçıyım. En sevdiğim binayı görmek ister misiniz? Birliklere özel yetenekleri kazandırıyor demiş. Tıkla. Araştır. Barbar. Abi çok iyi. Öfke. Tıkla. Şimdi bul. Bakalım abi, yeni bir seviye getirmişler ona. Yeni bir oyun alanı getirmişler. Harun versus Master Gym. Ha ha ha. Aa. Aa, elit barbar tipinde bunlar. Arkadaşlar <laughs> elit barbarlar gelmiş. Bakın bu. Aa, ilk attığında öfkeli ama sadece. Hmm, sadece ilk attığımız öfkeli. Abi çok güzel ya. Bu da barbar kulübesi lan.
Bu arada hastayım arkadaşlar. Burnumu çekip duruyorum, kusura bakmayın. Asla. Rakip saldırıyor demiş. Ha o da bana saldırıyor. Ha Jimmy de bana saldırmış. O benden iki lira, ben onları çalmışım. Jimmy seni tokatladım kardeş. Hmm. İki tane köyümüz var arkadaşlar. İstediğimiz yere gidebiliyoruz. İstediğimiz yeri yapabiliyoruz. Muazzam bir şey olmuş. İnşaat üstü yepyeni bir dünya yelken demiş. İnşaat üstüyle yepyeni bir maceraya atıl. Özel birlikler, binalar ve daha fazlasıyla baştan aşağı yeni bir üs inşa et. Seyahate çıkmak için gemini tamir et demiş. Yeni karışık, karşılıklı savaş modu, yepyeni ordu, oyun tarzı liderlik tablosunda karşılıklı saldırı gerçekleştir. Sinsi okçunun pelerini gibi yeteneklerle birlikte eğit. Tekrar kullanabilme yeteneğine sahip güçlü bir kahraman o edin. Yeni bina, dümen hazineleri, rakipleri ezici ve fırlatma tuzağı ile <clears throat> başa çıkılma savunmaları alt et. Üstü taş madeni ve saat kulesini güçlendir. Bu diyardaki özellikler <clears throat> iyileşme, dondurma vesaire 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 özellikler gelmiş. Burada arkadaşlar gece modu var. Evet, gece modu var. Abi burası mükemmel olmuş ya. Gerçekten harika olmuş arkadaşlar. Savaş makinesi bozuk diyor. Bunu tamir etmemiz lazım. Ee, saat kulesi bozuk diyor. Bunu tamir etmemiz lazım ve bunları tamir etmemiz lazım. Bunları da kaldırmamız lazım arkadaşlar. İnşaatçı, inşaatçı, inşaat. Dükkana geliyoruz. Orduya geliyoruz. Burada bir şey var. Savunmaya geliyoruz. Burada hiçbir şey altınımız yetmiyor. İnşaatçı binası. Hmm. Buraya çok uğraşmak lazım arkadaşlar. Hmm. Antik barbar heykeli falan filan bunlar var. Bir dakika lan, ne varmış? Okçu kraliçe heykeli var burada. Orada barbar kral heykeli vardı. Orada eğitebiliyoruz. Yani bakalım başka bir şey. Barbarlarımız zaten yüksek arkadaşlar. Üçüncü seviyede saniye başına hasarı artıyor, isabet puanı vesairesi artıyor. Şunu şöyle bir geliştirelim arkadaşlar. Bir dakikası var, taşımızı verip bunu da bitirelim ve okçularımız da açılmış olsun arkadaşlar. Okçularımıza beş bin tane iksir lazım bu arada. Şunları alalım. Ee, ne yapalım şimdi bakalım arayüzde başka neler var neler yok. Geç abi bunu. Peki kendi köyümüzde nelerimiz var? Ha, kendi köyümüze geçtik. Burada peki değiş... Aa, hepsini bir topladık kaynakları. Şunları bir toplayalım. Abi çok güzel olmuş ya. Dükkana bakıyoruz arkadaşlar. Burası yine aynı mantıkla işleyen bir yer. Kaynaklara bakıyoruz. Değişen bir şey yok. Orduya bakıyoruz. Değişen bir şey yok. Savunmaya bakıyoruz. Değişen bir şey yok. Kalkan sistemi aynı. Dekorasyonlar aynı. Bir şey yok. Şunlara mühimmat ekleyeyim arkadaşlar. İzniniz ile. Hmm, bu şekilde bir şeyler gelmiş. Köyün bu arkadaşlar dediğim gibi köyü tamamen kendi el emeğim, göz nurumla yaptım. Bunu da söyleyeyim. Ve arkadaşlar şimdi olay bu o zaman köyde sıralama tablosunda en iyi klanlar, en iyi oyuncular falan var mı? Var. Buralar tamam. Peki buradan oraya geçtikten sonra bir şey dikkat etmek istiyorum arkadaşlar.
Hmm. Ha, buranın sıralama tablosu da var. Hmm. Adam... Oğlum ne yapıyorsunuz? yüz on üç level diyor ya. yüz on üç level diyor arkadaşlar. Ha, bunun kendi leveli mi acaba? Aynı kendi leveli, tam. Yani tam sakinim. Tam daha kimse bir şey yapmamış. Ee, ilginç arkadaşlar, bu köyü geliştirdik. Anladığım kadarıyla yani bu köyü geliştirdik yani bu kadar basit. Hmm. Şimdi bizim inşaatçı ihtiyacımız var değil mi? Ordu. Ordu kampı on iki bin diyor. Savunma diyor. Duvar var yine. Fırlatma tuzağı var. Ee, inşaat, havai fişekler, ezici diyor. Mayın diyor. Yaylı tuzak, muhafız kulübesi, dördüncü seviye inşaatçı binası. İlginç, tamam. Yani savunma acaba buradan daha fazla alamıyor muyuz ya? Neyse savaşalım ya biz. Savaşalım bakalım. Harun, bu arada savaş geçemiyoruz arkadaşlar. Bulduğumuzda saldırmak zorundayız. Tamam, çok güzel. Aa, bir barbarımız öldü. Ama yüzde yüz alırız herhalde ya. Evet, yüzde yüz alabiliriz gibi geliyor burada bana. Barbarlar canavar gibi vuruyor ya. Abi çok hoşuma gitti ya. Yeni şeylerin gelmesi gerçekten çok güzel olmuş arkadaşlar. Bakalım oyunu bu nasıl etkileyecek? Oynanılabilirliğini arttıracak mı? İnsanlar bu yeni tarafa, yeni dünyaya yelken açıp buralardaki şeyleri sevecek mi? Ganimet toplamak nasıl ya da ganimetle alakalı durumlar nasıl? Bunları tabii daha bilmiyoruz. Şu an arkadaşlar kupa kasıyoruz. Yani burada kupa muhabbeti var büyük ihtimalle. Sadece kupa muhabbeti olacak. Bulduğumuz adama saldırmak zorundayız gibi geliyor şu an ilk bakışta. Tamam diyoruz. Saldıracak mısın sen de bana? Zafer, evet. yüzde yirmi dokuza kalmış. Şimdi bul kardeşim. Bir tane daha bulalım. Üç tane yapınca ne olacak bakalım. Gerçekten muazzam güncelleme. Harika güncelleme. Şimdi. <clears throat> Ölme lan biriniz. Oğlum ölmeyin ya. <clears throat> Hızlıca hallederdik. Bu arada mesela Clash Royale'de Wi-Fi işareti internet gidince devam ediyor. Clash of Clans'ta da bunu yapmaları lazım. Çünkü mesela saldırıyorsunuz. Bütün birlikleri göndermişsiniz. Abi internet kopuyor, her şey gidiyor. Bunu da bence düzeltmeleri lazım. Galibiyetimizi alacak mıyız? yüzde yüz yapamaz herhalde ya. E, o da yüzde yüz yaptı. Eğit kardeşim ya. Bakalım. Kim kime dumduma. Ölme be. İşte bir level daha attırsa ölmez herhalde. <laughs> Askerlerimize yeni özellikler ekliyor olmamız çok güzel bir durum arkadaşlar. Yeni savunma binaları çok güzel bir durum. Yeni özellikler çok güzel bir durum. Bence yeni görsellik çok daha güzel. Yani Clash of Clans iki gibi olmuş arkadaşlar. Burası köyümüzün genel bakışı bu şekilde. Yani ilginç olmuş. Bence güzel olmuş ya. Eğlenceli olmuş arkadaşlar. Benim şu an çok heyecanlandım ve çok oynamak istiyorum.
Ha, bu da yüzde yüz yaptı ya. O zaman tuzak ekleyelim arkadaşlar. Savunma. Fırlatma tuzağını. Şunu da kaldıramadık. Bela oldu başımda, yemin ediyorum ya. Aynen, şunu şuraya iyice gömelim. Şunu da şöyle şuraya alalım mesela. Etrafına binaları gömelim. Ki millet bununla uğraşırken bu binalarla biz de buradan bam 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 gömebilelim. Şöyle yapabilir miyiz? Yapabiliriz, evet. Güzel. Şöyle yapalım. Şunu da şuraya alalım. Ya, efektler falan çok güzel olmuş ya. Ben çok beğendim gerçekten arkadaşlar. Şimdi saldır kardeş. Şimdi hepinizi biçtim. Oo, bakın ikisi birden gi- Aa, gidince geri geliyorlar. Ana. Gidince geri geldiler. İlginç, bunu bilmiyordum. Millet genelde Boom Beach'le alakalı şeyler olacak falan filan demişti arkadaşlar ama hiç Boom Beach'le alakası yokmuş. Onu öğrenmiş olduk. Baya farklı bir dünyaya, farklı bir yere yelken açtık. Yeah! Zafer! on beş bin on beş bin geldi. Ganimet bonusumuzu aldık arkadaşlar. Baya bir şey. Köy binamızı basamıyoruz. üç diyor. Ne bu sosyal? Ha, ekleyenler. O bir dakika neymiş? Köyünü güvende tut. Ödülümüzü aldık. Bunun için ödülümüzü aldık. Burada beş yüz elli taşımız var. Oradakiyle farklı galiba değil mi? Taş yok. Aynı mı yoksa? Yok, aynıymış, tamam. Tamam. Çok taşı. Bu ne lan? Ganimet arabası kaynakları altı yüz yirmi bin altı yüz yirmi verdi. Vay be. İlginç, çok verdi be. <laughs> Onu buraya aktaramıyoruz mu ya diğer tarafa? Şimdi arkadaşlar şuradan ee, bir şunu. Aa, dev açılıyormuş. Şuradan bir araştıralım arkadaşlar. üç dakika diyor. Okçumuz da gelişmeye dursun. Ordu olaraktan bir şey basabilir miyiz? Savunma binası olaraktan o çift top basalım arkadaşlar. Başka da bir şey basamıyoruz sanırsam. Yani şuna sekiz taş verebilir miyim? Bence şu daha önemli arkadaşlar. Çift topumuzu da bastık. Çiftli topumuzu. Aa, ordu kamplarının hepsi birer level. Aa, pardon bir dakika. Bir dakika denemek istiyorum. Buna taş vereceğim. Hmm, evet arkadaşlar. <clears throat> Ordu kamplarının hepsi birer seviyemiş. Bunu da öğrenmiş olduk. Bakalım bakalım başka basabilecek bir şeyimiz var mı? Taş versek kaç? otuz dört taş. Tamam, Okçu Kulesi'nde basmış olalım. Bu şekilde arkadaşlar ilk bakış attık, denedik vesaire vesaire. Bilmiyorum, belki saçma sapan şeyler söylemiş olabilirim. Belki ilerleyen zamanlar izlediğinizde, izlediğinizde bu söylediğim şeyleri saçmalamış olabilirsiniz. Ama arkadaşlar dediğim gibi Ee, bu şekilde arkadaşlar ilk bakışımızı attık. İlerleyen günlerde bakalım nasıl değişecek, oyunun çehresi nasıl olacak çok merak ediyorum. Siz neler düşünüyorsunuz? Güncelleme nasıl arkadaşlar, sizi heyecanlandırdı mı? Oyuna çekti mi? Bunu yorumlara yazabilirsiniz. Dediğim gibi daha fazla Clash of Clans için videoyu beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok bakın. Hepinize iyi günler ve bay bay.